Selamünaleyküm arkadaşlar. Legend Online gökyüzünde kendimce e, tasarladığım, benim işime yarayan bir şeyi sizlere de göstermek istiyorum. Çok mühim bir şey değil ama belki yararı dokunur, vaktinizden kazanabilirsiniz. E, yüzeyde biraz daha hızlı hareket edebilirsiniz. Bildiğiniz gibi oyun e, o kadar çok e, bazı şeyleri sıkıntıya soktu ki e, zaten bütün her şey elmasa dönük oldu. Ee, OasisGames destek olarak en azından bir şeyleri yavaş yavaş tekrardan sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bir ay gibi bir zaman yoktuk. Şimdi tekrardan sizlerleyiz. İnşallah işinizi görür. Bildiğiniz gibi arkadaşlar yüzeyde e, adım atarken e, bekliyorsunuz epey bir transfer diyelim önce. Şu anda açılıyor. Yeni sürüm videolarını bu sefer çekemedim. Ee, ama çekmeye çalışacağım. Mümkün mertebede. Ee, inşallah o sorunu da sizinle aşmış olacağız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yüzeyimiz açıldı. Normalde yürürken böyle yavaş yavaş gidiyoruz. Bazen oyun kastığı zaman bu daha daha yavaş olabiliyor. Ama standart hızlandırma var biliyorsunuz. Cheat Engine altı nokta dört kullanıyorum. altı nokta iki de kullanabilirsiniz. Öncelikle buradan Legend Online hızlı girişini seçiyorsunuz. Open diyoruz. Ee, iki tane seçeneğimiz var. Enable Speed Hack. Bunu tıkladığınızda hız ayarı çıkar. Normalde size bu bu şekilde çıkar. Oyunun gerçek hızı. Ekstra bir hızlanma olmaz. Oyunun ana hızıdır bu. Ama biz bunu bir buçuğa çektiğimizde kanatlardan fark edeceksiniz zaten. Kanat daha hızlı çı-, çırpıyor. Gördüğünüz gibi E S C ile kullanıyorsunuz. Bunu biraz daha böyle hızlandırıp daha seri bir şekilde yapabilirsiniz. Göstermek istedim. Bazen bağlantı kopuyor. Ee, oyuna girişte üç dört dakika bekletiyor bazen bizleri. Ee, bundan çekinmeyin, korkmayın. Emin olun zamanınızdan daha fazla kazanacaksınız. Bunu bilerek pardon, şunu bilerek iki yapmıyorum. Yani şöyle göstereyim. Bunu iki yaptığımda, iki nokta sıfır yaptığımda bu daha da hızlanıyor. Ama bu sefer bağlantı kopması biraz daha çabuk oluyor. bir nokta beş her zaman iyi, sabittir. Yazdıktan sonra Apply'yi tıklıyoruz. Hızımızı almış oluyoruz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sürüm ile ilgili videolarda yakın zaman içinde sizlere, e, pa-, sizlerle paylaşmaya çalışacağız. İnşallah bunun da bir faydası dokunur. Hepinize iyi oyunlar.